Merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Sürüm 1.9 ve size hiç bilmediğiniz şeyleri göstereceğim burada. Öncelikle birinciden başlayalım. Çölde çubuk bulmak. Arkadaşlar biliyorsunuz çölde bu tür bitkiler oluyor. Ve hani biliyorsunuz çölde de ağaç yok. Diyelim ki demiriniz falan var ama odununuz hiç yok. Ve hani elmas kazma falan yapmak istiyorsunuz, ne bileyim, veya demir kazma. O zaman şunları şu şekilde kırarsanız size şöyle çubuklar geliyor. Şöyle bu şekilde. Evet, ama bazılarından gelmiyor. Ara sıra geliyor. Şans işi. Tabii böyle de elmas kılıcınızı yapabilirsiniz. Şimdi şunlarla hemen bir, evet, elmas kılıcımızı yaptık. Başka, evet. Bu da böyle arkadaşlar, böyle kırıp kılıç yapabilirsiniz kendinize, çubuk yani. Evet, bir de ve şimdi ikinci bilmediğinize gelelim. Tekne ve hayvanlar. Bunda da hayvanlar ve köylüler, yani aslında tüm yaratıklar tekneye binebiliyor. Ve hani teknenin kapasitesi de 2 kişilik. Siz de onları bindirip siz de tekneyi sürebiliyorsunuz. Şöyle bir başlayalım. Şunu alalım. Bunun kapağını açalım. Gel. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bindi. Böyle sürebiliyoruz biz de binip. Görüyorsunuz arkamızda. Daha şöyle göstereyim. Bu şekilde koyunla. Hop. Heh. Böyle koyunla ilerliyoruz. Gayet iyi. Şuradan hemen inelim. Neydi shift? Heh. Tamam. Hop. Sıra ineğe geçelim. Gel inek. Gel gel. Heh. Evet. İnek de böyle biniyor. Sonra köylü de biniyor. Allah. Dur. Köylünün önüne çekelim de bir. Tövbe tövbe. Heh, tamam. Evet. Oldu şimdi. Gel çık hadi. Çık. İlla şöyle iteceğiz değil mi? Oğlum nereye gidiyorsun?
Evet. Köylü de birazcık başarısız oldu. Heh, evet. Görmüş olduğunuz gibi köylü de bindi. Kafa sallıyor böyle boş boş. Evet evet diyor böyle. Aferin diyor. Evet. Bir de şu ineği bir bindirmeyi deneyelim. Şunu şu domuzun önüne çeksek iyi olur. Tamam. Gel. Gel gel. Al işte gel. Heh. Tamam. Bu şekilde mantar da binebiliyor. Buna mantar deniliyor. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Evet, neyse domuzu da artık geçelim. Öğrendiniz bunu. Sıra üçüncü şey geldi. Burada birazcık envanterden bahsedeceğim. Yani malzemelerimizin bulunduğu yer. E'ye bastığımızda çıkan. Envanter ne olmuş? Neyse boşver. Şuradan bu tür şeyler var. Elytra'nın tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama pelerin gibi bir şey. Bunu şu şekilde burada takılıyor mu? Yok, aynen. Ha evet, bu ele almak için. Bunu buraya takabiliyoruz. Zırhın olduğu yere. Bu da kalkanımız. Şu şekilde. Görüyorsunuz şu sağ yan tarafta. Yalnız onu evet sağ tıka basılı tuttuğumuzda koruma oluyor. Diyelim ki bir patlama oldu falan, sizi koruyor böyle sağ tıka bastığınızda kalkan. Bir de zombiyle falan dövüşürken de çok işinize yarar. Biliyorsunuz Minecraft'ta vurma süresi de var. Hani bir kez vuruyorsunuz aşağı iniyor. Hani sürekli böyle vursanız da işlemiyor tam olarak. Bunun süresi bitene kadar da şöyle kendinize kalkan yaparsınız. Evet. Böyle arkadaşlar şimdilik. Yani şimdilik bilebildiklerim bunlar. Daha yeni videolarımız gelecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.